Yayınıma hoş geldiniz. A B D askerleri Ayn İsa hattına giriş yaptıklarına dair bilgiler kamuoyuna düştü. Evet, A B D askerleri Suriye'deki bu planlarını, Suriye'deki bu kara planlarını uygulamada tereddüt etmiyorlar. Bildiğiniz üzere dün şanlı ordumuz Ayn İsa hattını dövmüştü. Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'ye karşı kurdukları sözde P K K Özel Kuvvetler Gücü'nün mezuniyet töreninde, bu sözde törende konuşarak özellikle Kürtçe, evet bir de söylemler geliştirerek, burada Kürtçe konuşması oranın halkını sevdiğinden değil. Orada bir nevi, bir nevi bir oyun tezgahlıyor. P K K orada Kürt halkının temsilcisi değil. Burada bu temsilciliği yaptırmaya çalışıyorlar. Evet, şu anda A B D, Türkiye yeniden Suriye'ye odaklandığında yeniden askerleriyle sahada. Şimdi Türkiye bunları girecek bir anda hepsini tarumar edecek. Yani burada A B D giysisini, silahını vererek bunları Türkiye'ye karşı eğitiyor. Bunların Türkiye karşısında şansı var mı? Hayır. Amaç Türkiye'nin gücünü zayıflatmak, Türkiye'nin bir zaafını bulup bunları devreye sokmak. Ama ne yaparsa yapsınlar. Buradaki tüm yaptıkları hinlikler, özellikle yaptıkları provokasyonlar, hepsi, evet hepsi onların başına geçirilecek. Ayn İsa hattına gelen A B D birliklerinin amacı şu: biz buradayız, buraya girme. Ama artık kaçacaksınız. Çünkü Türkiye kararlı. Buradan sesleniyorum. Bütün dinleyenlere sesleniyorum. İyi dinleyin. Türkiye isterse ne olursa olsun, A B D askeri orada kök salsın, orayı vuracak.
Him ji
Orayı vuracak. Çünkü A B D askerinin orada yaptığı bu provokasyon hiçbir şekilde kabul edilemez.
re memnûn im. Ku îro.
Şu anda gördüğünüz bu kareler, bu provokasyon kokan kareler. Dersi alacaklar. Burada yaptıkları şovlar hepsi bir şekilde onların kendi histerileri. Ama şu bir gerçek ki Türkiye şu anda programını, planını, her şeyini yaptı. A B D'ye şunu diyeceğiz. Hedefimiz terör örgütü. Sağımızda, solumuzda, önümüzde bekleme, hedef olursun. Bu aklı kıt A B D'li general, A B D Özel Kuvvetler Komutanı Orgeneral Thomas, P K K'nın Suriye uzantısı Y P G ve P Y D'nin adını kendilerinin tavsiyesiyle Suriye Demokratik Güçler olarak değiştirildiğini ve Türkiye'yi böyle bir aldatma yoluna gittiklerini belirtmişti. Yani orada zaten organik bağın hiçbir şekilde kopmadığı ve aynı oldukları belliyken A B D Türkiye'ye karşı bir angajman, bir haklılık oluşturmak ve Türkiye'yi oyalamak için sahte isimler bulduğunu bizzat A B D'deki söyleşide itiraf etmişti. Yetkililerle konuşuyoruz. Karşımızda gerçekten dişlerini çıkarmış emperyalistler var. Türkiye'yi bölmeye amaç edinmiş ve yüz yıllık Sevr planını uygulamak isteyen bir anlayış var.
Bu anlayışı bertaraf etmek ve kahramanca bunu başarmak için adımlar atacağız. Çünkü bu operasyon artık hiçbir dönemdeki operasyon ihtimaline ve başlangıcına benzemiyor. Eğer bu operasyonu yapmazsak artık A B D orada daha da çılgın adımlar yapacak. Bakın, HIMARS füzeleri getirmişlerdi. Şimdi isterseniz A B D'nin generalinin yaptığı sahteciliği anlatırken bir dinleyelim.
With our counterpart in Syria, the, the so-called uh, Syrian Democratic Forces. Now, interestingly, they came about that name because at one point in time, and I dealt with them directly, I, I was in on the formative stage of, of, of the relationship with these guys.
Şu anda dinliyorsunuz.
Uh, they formerly called themselves the Y P G, who the Turks would say equated to the P K K.
Onları kendileri
You're dealing with a terrorist enemy of mine. Uh, how, you know, how, how can you do that ally? So we literally played back to them that, hey, you gotta change your brand. You know, what, what do you wanna call yourself besides
Bakın, isimleri değiştirmeleri gerektiğini söyledik diyor. Türkiye bizi terör örgütüyle niye iş yapıyorsunuz diye sorduklarında biz de onlara dedik ki artık zordayız. Gelin Y P G dışında bir isim bulun demiş.
the Y P G? And with about a day's
Suriye Demokratik Güçleri olduğunu ilan ettiler diyor.
notice, they declared that they were the Syrian Democratic Forces.
Bakın.
Uh, I thought it was a stroke of brilliance to put democracy in there somewhere.
Bakın. Şu anda görüyorsunuz.
Uh,
Düşündüm, bu bir miktar itibar sağladı diyor.
but it gave them a little bit of credibility.
Bak, gülüyorlar.
And, and the interesting
Brett McGurk gibi bir partnerim olduğu için şanslıydım diyor. Yani orada bir Lawrence'im olduğu için şanslıydım diyor.
part, and, and I was lucky to have a great partner in Brett McGurk out there with me about the same time, because they were asking
Evet, şanslıydım diyor. Çünkü S D G unsurları benim veremeyeceğim şeyleri istiyorlardı. Bakın.
for things that I couldn't give them. And it, it literally was an acknowledgement that they were the demographic uh, dominant uh, force in northern Syria. They wanted a seat at the table, whether it's at Geneva or Astana or wherever talks are happening about the future of Syria. And because they had been branded as P K
Şuna bakın. P K K ismi adı altında hiçbir zaman masada olamazlardı diyor.
K, they could never get to the table.
Bakın.
So while, while
Bu yüzden onları askerleş-, asker, askerileştirdik ve Brett McGurk onları bu şekilde görüşmelerinin
we paired with them militarily, Brett McGurk was able to, to keep them in, in, the, in the conversation and, and
içinde tuttu ve bizim için ortağımız olmaları için onlara gerekli legalliği sağladı diyor.
allow them the, you know, the necessary legitimacy uh, to, to, to be good partners for us.
Bakın. Bakın işte gördüğünüz gibi karşımızdaki anlayış, hastalıklı anlayış bu. Yani bu oyunu bozacağız. Şimdi A B D askerleri Suriye'de belli bölgelerde devriye atacaklar. İşte A B D'nin özellikle Suriye özel temsilcileri ve benzeri birçok oradaki Merkez Kuvvetler Komutanlığı adı adı verdikleri generaller P K K ve P Y D'nin hemen yanına giderek strateji belirliyorlar. Türkleri nasıl durduracağız? Biz de diyoruz ki Türkleri biraz zor durdurursunuz. Türkleri biraz zor durdurursunuz. Çünkü bu sefer artık hiçbir şeye karnımız tok. Biz geleceğimiz ve istikbalimizle Özgürlüğümüz ve geleceğimizle tabii ki yenilgi ve karanlık arasında bir seçim yapacağız. Yani biz oradaki terör koridorunu geleceğimize tehdit görüyoruz ve o terör koridorunu yok edeceğiz. Çünkü ibareler onu gösteriyor. Türkiye yeni sistem silah sistemleriyle ve cesaretli ve kuvvetli askerleriyle orada şanlı bir duruş sergileyecek. İnanın en ağır bombardımanı, en teknik silahları ve en deneyimli personellerle büyük ve yıldırım harekatları gerçekleştireceğiz. Bütün üredikleri şehirleri terörden temizleyerek asıl bölge sakinlerine teslim edeceğiz. Biz A B D'nin özgürlük nerelere getirdiğini, neler ne işler çevirdiğini iyi biliyoruz. Şimdi Ayn İsa hattına teyakkuz halinde gelerek Sevr planlarını, yani yüz yıllık büyük İsrail planlarını uygulamaya çalışıyorlar. Ama onlar bunları ne yaparsa yapsınlar. Türk askeri elleri tetikte. Hiçbir şekilde burada bir oluşuma, bir işgal oluşumuna, bölgenin halkının topraklarının gaspına izin vermeyeceğiz. Bunun anlamı şu, devleştir, devletleştirmeye çalıştıkları, bir nevi orada terör devleti oluşturmaya çalıştıkları bölgede biz böyle bir oluşuma asla izin vermedik ve vermeyeceğiz de. Biz daha önce aldığımız bölgelerde tabii ki bedeller ödedik. Ama şehit verdiğimiz yerleri de kimseye vereceğimizi kimse düşünmesin. Öyle gidip orayı kurtarıp güvenlik kuşağı ve koridorumuzu kurmadan da geri dönmeyeceğiz. Çünkü biz orada A B D ve maşalarına güvenmiyoruz. Biz A B D'nin Türkiye'ye karşı hasmane tutumuna ve yaptığı bu hamlelere karşı güçlü duruşumuzu koruyacağız. Topraklarımızı gözetlediklerini unutmadık. Özellikle A B D özel kuvvetler dedikleri askerler bizim kahramanlarımız karşısında hepsi çerez. Öyle özel kuvvetler diye bunları önemseyecek halimiz yok. Bakın olayı küçümseyenler için. A B D'nin Büyük İsrail projesini gerçekleştirmek için kafasında neler planladığını anlamanız için bir resim getireyim ekranlara. Suriye'de P K K'lı teröristlerin içinde olan terörist devlet, evet terörist devlet ünvanı oluyor artık bunlarınki. A B D'nin özel kuvvetler mensubu iki Johnny leş olmuştu. Onlardan birisinin resmi. Evet. Şu anda A B D'deki neokonların planlarına ve A B D'nin aslında derin devletinin planları burada bir terör oluşumu oluşturmak. Terör devleti geliştirmek. Böyle bir oluşumun, böyle bir durumun hayalini kuruyorlar. Onların bu hayallerine, onların bu emellerine ulaşmalarını engellemek için tabii ki güçlü ve kuvvetli adımlar atacağız.
Düşmanlık yapan A B D özellikle orada birçok P K K'lının, evet birçok P K K'lının e, daha da donanımlı ve eğitimli olması için sık sık eğitimler veriyor. Şimdi Ayn İsa hattında konuşlanmaları, Menbiç'teki hareketlenmelerine doğru Ruslara her ne kadar bölge, bazı bölgeleri bıraksalar da orada bile hareketlenme çabaları, Tel Abyad'daki durumları her şeyi ortaya koyuyor. Yani orada kendi oluşturmaya çalıştırdıkları bir terör koridoru devletini hortlatmaya and içmişler. Onların bu hamlelerine karşı tabii ki güçlü ve etkili yanıtlarımız olacak. D H'ı bırakmışlar, Türkiye'yi bölmek ve Türkiye'ye zarar vermek için planları tıkır tıkır işletmeye çalışıyorlar. Özellikle sevkiyatlarını gösteren, evet, sevkiyatlarını gösteren kareler bunlar. A B D rahat durmuyor. A B D maşalarını kullanmaya başlıyor. Ayn İsa hattında toplanmaları, o bölgeden vuracağımızı düşünmeleri veya Tel Rıfat ekseninde Rusya'yı da gizli anlaşmaları. Evet, Rusya Ukrayna'da A B D ile savaşıyor ama burada kol kola. Burada kol kola. A B D'nin sevkiyatlara izin verce-, vermeyeceğiz. Bu bölgeyi teröristleştirmesine izin vermeyeceğiz. Gördüğünüz gibi A B D Ayn İsa hattına özel kuvvetlerini yolluyor. Ne yapıyor? Amaç ne? Tabii ki amaç Türkiye'yi bölmek. Amaçları Türkiye'yi bölmek. Ayn İsa hattında Türkiye'ye karşı konuşlandılar. A B D telaşlandı. Ama ne yaparsa yapsınlar bakın. Ne yaparsa yapsınlar oraya yürüyüşümüze engel olamayacaklar. Ne yaparsa yapsınlar bizim haklı davamızdaki mücadelemize engel olamayacaklar. Değerli kardeşlerim, T B ikimiz var mı? Bunların hava savunma sistemlerini atlatan. Akıncımız var mı? Var. Dronlarımız var mı? Kamikaze. Var. Kargular. Kasırgamız var mı? Kaan füzemiz var mı? Bora füzemiz var mı? Tayfunumuz var mı? Var. Tayfun her ne kadar test atışlarının çoğu yapılsa da şu anda bu savaşta test amacıyla atılır, düşmanı tuz buz eder. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çoklu roket savar sistemleri var mı? Var. Obüsleri var mı? Var. Yani orayı ateş topuna çevireceğiz. Ateş topuna çevireceğiz. Bu kadar yüksek güç, ateş gücüne sahip, profesyonel ve hareket kabiliyeti güçlü olan bir ordu karşısında A B D ne yapabilir? Oradaki çakma birlikleriyle ne yapabilir? Biz kaç defa operasyon gerçekleştirdik. A B D'nin orada o operasyon gerçekleştirdiğimiz teröristlerin arasında özel kuvvet askerleri vardı. Hepsi tuz buz oldu. Hepsi tabutlarla Amerika'ya gitti. Bunları biliyor A B D. Ama biz ne dedik? Artık bizim karşımızda durmayın. Ne silah verdiyseniz biz verdiğiniz silahların hepsine el koyacağız. El koyamadığımızı da yok edeceğiz.
Bu konuda A B D bizim kararlılığımızı gördü ve P K K'ya olan desteğinin ne anlama geldiğini çok daha iyi anlayacak yakında. Tekrar söylüyorum. A B D kendi halkından aldığı bu vergileri orada harcamanın bedelini ödeyecek. Evet, büyük bir konvoyumuz İdlib'in kuzeyindeki Kafir Lusin geçiş bölgesinden İdlib'e giriş yaptı. O ana dair görüntüler geliyor ekranlara. Evet, şanlı ordumuz Türk Silahlı Kuvvetleri Kafir Lusin geçiş bölgesinden İdlib'e geçiş yapıyorlar. Türkiye'nin hareketlendiğini, Türkiye'nin tabii ki güçlü bir şekilde oraya şu anda sığınak yaptığını gören A B D ister istemez Ayn İsa hattına ne yapıyor? Kuvvetlerini yolluyor. Bir şekilde, evet bir şekilde kendisini sıyırmaya çalışıyor. Evet, Türkiye'nin silahlı kuvvetleri yığınağıyla onlara gereken mesajı veriyor. Tabii ki verecek. Türkiye büyük bir konvoyla giriş yaptı. Bu konvoy gerçekten mesajın alası demek. Şimdi de Türk Silahlı Kuvvetleri destekli Suriye Milli Ordusu güçleri Resulayn cezaevinden firar eden dört DAEŞ'liyi yakaladılar.
ايه هاي يا ابو عزام الحربي، هاي أربعة.
A B D bunları bilerek salmıştır. Olay çıkarsınlar, müdahale edelim diye.
الله كرمنا بأربعة من من دواعش من ما يسمى تنظيم.
الله حي أبو عزام، الله حي فراس المعتصم.
Gördüğünüz gibi bu DAEŞ'lılar konuşsunlar A B D'nin kendilerini nasıl
يلا حي الزلم،
جيبوا لي هالكلب من هناك، جيبوه.
kullandıklarını. Bakın.
جيبوه. يلا حي. ايه هاي يا ابو عزام الحربي، هاي أربعة.
الله كرمنا بأربعة من من دواعش.
الله حي أبو عزام.
Evet, terör örgütü P K K'da ne yapıyor? Bizim oradaki konuşlanmalarımıza karşı Elbabık kentindeki Ebu Zindir kapısı yakınındaki Türk Silahlı Kuvvetleri üssünün çevresini hedef alıyor. Yani bunlar akıllanmaz. Bunlar akıllanmaz ama biz bunların akıllanmasını sağlayacağız. Evet, şanlı ordumuz sınırda. Şanlı ordumuz güçlü ve etkili bir şekilde sınırda. Hiç merak etmeyin kahramanlarımız. A B D'yi ve hepsini alıp çil yavrusu gibi dağıtacak orada. Artık çok kararlıyız. Kelimeler kifayetsiz. Lütfen yayınıma beğeni atmayı ve arkadaşlarınıza bu yayınımı önermeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve kanalıma katılmayı unutmayın. Evet, yayınlarımız gümbür gümbür devam edecek. Sahadaki askerlerimize desteğimiz devam edecek. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.